Şimdi biliyorsunuz Altılı Masa'da bir HDP polemiği var. Daha önce İYİ Parti'den de bu HDP ile aralarında bir mesafe olduğuna dair açıklamalar vardı. HDP de kendi adayıyla çıkacağını söyledi. Meral Akşener Diyarbakır'a gitti. Orada aslında HDP seçmenine çok sıcak, samimi açıklamalar yaptı.
Evet.
Aslında bir nevi bir davet miydi? O konuşmayı izleyelim mi?
Tabii buyurun.
Cumhuriyeti sözde değil, özde sahiplenmekse, mesele ahde vefa, akde sadakatse, mesele silahlara veda, kan dökmeye de tövbe etmekse, mesele her türlü musibetin karşısında çelikten sarsılmaz bir biz olmaksa, sırtını da kalbini de o sapasağlam bize yaslamaksa biz varız. Çünkü biz konuşan Türkiye'den yanayız.
Evet, Meral Akşener biz varız diyor. Mesele silahlara veda etmekse biz konuşan Türkiye'den yanayız diyor. Siz nasıl algıladınız? Ne ifade ediyor bu açıklama?
Rejiye rica ediyorum. Biz konuşurken de ortada sesi alarak versinler ki vatandaşımız da yeni izleyenler, açanlar da ne dediğini Sayın Akşener'in görsün.
Verelim lütfen.
Şimdi burada Ümit Özdağ'ın bir konuşması aklıma geldi. Şimdi kısa bir süre önce sosyal medyada izlemiştim. Ümit Özdağ dedi ki bir helikoptere atlasam, Kandil'e gitsem, Cemil Bayık ve Duran Kalkan'a sorsam ulan siz ne istiyorsunuz diye Meral Akşener bana demişti dedi. Bakın tekrarlıyorum lafı. Meral Akşener'in kelimelerini tekrarlıyorum. Bunu Ümit Özdağ söylüyor. Kendisi de bunları beyan etti. Bir helikoptere atlasam, Kandil'e gitsem, Cemil Bayık ve Duran Kalkan'a sorsam, ulan siz ne istiyorsunuz? Yani iki tane terörist başıyla bir helikopterle oraya gidip onların ne istediğini soracağı konusunu Ümit Özdağ söylediğini söylüyor Ümit Özdağ. Ve bunu tekrarlamaması gerektiğini söylüyor Ümit Özdağ. Yine tekrarlıyor Meral Hanım. Şimdi bakıyorum ki bu konuşmayla bugünkü konuşma birbiriyle çok ciddi olarak eşleşmeye başladı. İYİ Parti stratejik anlamda çok ciddi yanlış adımlar atıyor. Tabii ben artık İYİ Parti'nin içerisinde şöyle bir sıkıntının da olduğunu duymaya başladım. Sayın Akşener kusura bakmasınlar ama zannediyorum kendi oğulları var, Fatih Akşener.
Fatih Akşener.
Fatih Akşener şu anda Sayın Akşener'in bütün stratejisini çizen, aslında %90-95 oranında diyebileceğimiz miktarda onu yönlendiren kişi. Kendi evladı.
Şu anda genel başkan yardımcılarının parti içerisindekilerden çok daha fazla sözü geçen birisi. Bu stratejileri de yani İYİ
O çok enteresan bir kulis bilgisi. Yani o mu yönlendiriyor Meral Akşener'i?
Parti'nin içerisindeki kişiler bana şöyle söylüyorlar. Afişleri yapılmasında, diğer bütün stratejik adımlarda kendi evladının bu noktada ciddi bir çalışması var. O yönlendiriyor. Yani
Bu tepki çeken Ekrem İmamoğlu afişinde de onun dahili var mı?
her babanın bir evladı... Efendim?
Onun dahili var mı bu tepki çeken Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener?
O afişleri tamamen onun yapıldığı söyleniyor.
Hı hı.
Yani İYİ Partililerden aldığım kulisi söylüyorum. Tabii ki kendisi evladıdır. Mutlaka bazı konularda fikir de verebilir annesine, bu noktada bir takım şeyler söyleyebilir ama şu anda daha çok diğer siyasetçilerin evlatlarından vesaireden çok daha ön planda olarak Sayın Akşener'i yönlendirdiği söyleniyor.
Evet.
Ve bu atılan adımlarda da onun bir payı olduğu da söylenenler arasında. Şimdi biz bu konuşmalardan şunu görüyoruz. Artık HDP ile İYİ Parti arasında aslında ciddi bir sorun kalmamış gibi gözüküyor.
Oysa hiçbir araya gelemeyecekleri konuşuluyordu.
Şimdi bakın, silahlara veda ederseniz sizinle oturup konuşmaya hazırım dediği kişiler kim? Silahlı elinde olan kişiler kim? HDP'lilerin elinde silah yok. Teröristlerin elinde silah var. Yani teröristlere diyor ki PKK'ya, Kandil'e, benim anladığım bu. Bırakın silahlarınızı, biz sizinle oturur ve konuşuruz diyor.
Hı hı.
Ya İYİ Partili kardeşlerim, siz böyle bir şeyin arkasından nasıl gidebilirsiniz? Allah aşkına sormak istiyorum. Yani iktidar olursak bunları yapabiliriz diye HDP'ye bir yeşil ışık yanıyor. Onunla birlikte onun arkasındaki silahlı terör örgütü olan PKK'ya bir yeşil ışık yakmak demek anlamına gelir bu. Çünkü ben eli silahlı HDP'li bilmiyorum. Eli silahlı olanlar teröristler.
Elbette.
Şimdi bu konuda ne diyecek İYİ Partililer? Sayın Meral Akşener milliyetçi olduğunu söyleyen, ülkücü kökenli olduğunu söyleyen bir tabandan gelirken çok farklı bir istikamete gitmeye doğru başladı. Bunu ben demiyorum. Kendileri söylüyorlar. Ben İYİ Partililere bunu söylediğim zaman zamanında, vay efendim siz bize iftira atıyorsunuz, şunu diyorsunuz, bunu diyorsunuz diye bana demediklerini bırakmıyorlardı. Soruyorum İYİ Partililere, ey İYİ Partililer, Meral Akşener'in söylediklerini nereye koyacağız? Buyurun. Silahları bırakın, biz oturup sizinle konuşmaya hazırız diyor. Doğru mu?
Evet.
Bunun için artık yorum İYİ Partililerin. Bir şey de diyemiyorum.
Çok enteresan bir hamle oldu bu. Çünkü asla aynı masada oturmayacakları konuşuluyordu. İYİ Partili yöneticilerden bu konuda yalanlama geliyordu.
Bakın,
Bu açıklama enteresan.
size bir noktada da notlarımın arasındaydı.
Buyurun.
Biraz önce atladım, göremedim. Özür diliyorum.
Buyurun, estağfurullah.
Diyor ki Sayın Akşener bir gazetede verdiği röportajda da Ben başkan vekiliyken, meclis başkan vekiliyken HDP'ye benden başka kimse söz vermezdi.
Hı hı.
Selahattin Demirtaş niçin siz diye sordu. İç tüzükte size bu hak verilmiş. Yaptığım lütuf değil, bu benim görevim. Siz de iç tüzüğe aykırı şekilde hareket etmezsiniz karşılığını verdim. Yani diyor ki HDP'lere en çok sözü ben verirdim diyor. Mecliste.
Ya onlar
Bunu niye söylemek ister Meral Akşener?
bir yeşil ışık yakıyor yani bu konuşmalardan anlaşılan o.
Ben Sayın Akşener'i bir televizyon programında HDP için ne düşünüyorsunuz diye sorulduğunda HDP'yi terör örgütüyle aynı çizgide görüyorum dediği lafını hatırlıyorum. Şimdi HDP'lere en çok sözü veren benim. Onlara konuşma hakkını veren benim. Silahlarını bıraksınlar, oradaki kişilerle otururuz, konuşuruz diyen bir Meral Akşener görüyoruz. Bu nasıl bir dönüşümdür ya? Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde böyle konuşma yapan bir kişi olmuş olsaydı, İyi Partilere sesleniyorum. MHP'den ayrılıp da İyi Parti'ye geçenlere sesleniyorum. Ne yapardı Sayın Devlet Bahçeli? Hangi cezayı verirdi? Onu nereye gönderirdi? Siz Milliyetçi Hareket Partisi'nde hiç böyle konuşma yapan birisine rastlayabiliyor musunuz? Çünkü orijinal olanlar onlar. Buradakiler maalesef sıkıntılı bir noktada. Evet.
Evet, şimdi İYİ Partili Diyarbakır İl Başkanı'nın da bazı açıklamaları var yine aynı toplantıda. Meral Akşener'e yönelik açıklamalar, bakalım nasıl karşılamış kendisini.
Cesaretiyle gençlerimizin geleceğine ışık tutan, inancı gereği hiçbir platformda bahsetme gereği duymadığı, inancını siyasi malzeme olarak kullanmayan, 5 vakit namaz kılan, bizzat ben şahidim, 2 defa haca giden, aslen Diyarbakır göçmeni, İYİ Parti'yi iki yumruk arasına sıkıştırılmış bu ülkenin has evladı olan Zazalar ve Kürtler kurdu diyerek cesaretini sergileyen ilk ve tek liderdir kendisi.
Evet, aslında Meral Akşener'e yönelik övgüleri var.
Bakın ben biraz sonra Ekrem İmamoğlu'nda da göstereceğim.
Hı hı.
Dini siyasete alet etmek nedir derseniz ben bunu söylerim. Allah kabul etsin, 5 vakit namaz kılmak çok güzel bir şey. Ama bunu kılıyorsanız bunu Allah için kılacaksınız. Kendiniz için kılacaksınız. Cenab-ı Allah sizin günahlarınızı affetmesi, cennete girmek için. Bunu böyle siyaset malzemesi yapıp ben biliyorum benim işte genel başkanım 5 vakit namaz kılıyor, 2 kere hacca gitti. Ben bunları doğru bulmuyorum Duygu Hanım. Yani bunları kalkıp da toplum önünde bu şekilde söylenmenin, bu şekilde malzeme yapılmasını doğru bulmuyorum. Herkesin dini kendine.
Allah'la kendi aranızda olunmuş.
Kimin ne kadar imanlı olup olmadığını bilemeyiz. Yani Sayın Akşener belki herkesten daha iyidir, belki daha kötüdür. Bunu Allah bilir. Şimdi siz kalkıp da bunu 2 kere hacca giden 5 vakit namaz kılan diye bunu niye söyleme ihtiyacı hissediyorsunuz? Bu sizin siyaseten bir şeyiniz değil ki, bu sizin dini yapmış olduğunuz bir ibadet. Siz yani Sayın Cumhurbaşkanı namaz kılıyor diye hiç duydunuz mu birisinin çıkıp bizim Sayın Cumhurbaşkanı <laughs> 5 vakit namaz kılıyor diye? Ya bunu göstermeye gibi bir durumunu gördünüz mü?
Bunları konuşmanın ben çok ayıp olduğunu düşünüyorum. Doğru olmadığını düşünüyorum. Siyasete malzeme edilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Şimdi aynı Pervin Buldan da sizin insanların özellikle kendi eşinin öldürülmesi noktasında dahil olduğunuzu söylüyor. Mesela Pervin Buldan gidip burada Meral Akşener'in bu söylemlerini ne der? Bunu da sormak lazım. Evet.
Evet, peki. Şimdi Gelecek Partisi'nden de aslında HDP ile ortak aday çıkarabileceklerine yönelik bir açıklama geldi. Kani Torun yaptı bu açıklamayı. İzleyelim, üstüne konuşacağız.
Aday belirlenirken özellikle HDP'nin ayrı aday çıkaracağı açıklandı ama ben süreç içinde umuyorum ki bu konuda ortak adaya doğru bir yönelme olabilir. Bu altılı masanın tavrıyla doğrudan alakalı. Bu konuda gerek Sayın Davutoğlu gerek Sayın Babacan'ın daha önce verdikleri mesajları çok olumluydu. CHP'nin de özellikle bu Doğu Masası kurarak Kürtlere yönelik bir takım çalışma yaptığını biliyoruz. Bu konuda bence Meral Hanım eksikliği tamamladı. Çok olumlu bir adım olarak değerlendiriyorum.
Şimdi
Evet, ortak aday çıkarabiliriz diyorlar süreç için.
süreç içinde ortak bir aday çıkartırız. Meral Hanım'ın da bu yaptığı hareketler çok da doğru diyor. Aziz milletimize ne dedik? Bunlar beraber hareket ediyorlar. Bunu anlamak zorundayız. Yaptıklarının hepsi bir oyun. Şimdi biraz sonra bunların hepsini toparladığımız bir yere de geleceğiz ama yani Selahattin Demirtaş'ın konuştukları, Pervin Buldan'ın konuştukları hepsini bir toparlayacağız. Ama şunu söyleyeyim. Bugün Gelecek Partisi de ortak bir aday çıkartabiliriz. Bu Meral Akşener'in yapmış oldukları da gerçekten olumlu bir davranış diye söylemeye başladılar. Hepsi HDP ağzıyla konuşmaya başladı. Bunu görün. İYİ Partililer, izliyor musunuz bunları? Bakın ben söylüyorum tekrar üstüne basarak. İYİ Parti bugüne kadar benim gördüğüm kadarıyla en düşük oyunu alacak. Göreceğiz.
Enteresan bir açıklama, evet.
Öyle 13'ler 12'ler falan konuşuyorlar ya, onu geçemeyecek duruma gelecekler. Bunu unutmayın. Zaman içinde hep birlikte bunu da görmüş olacağız. Evet.
Evet, İYİ Partili taban HDP ile birleşmeyi kabul etmez ve bir oy düşüşü olur diyorsunuz.
At oyunu İYİ Parti'ye, silah bırakanlarla aynı masaya oturup diyalog kurmaya gitsinler. At oyunu İYİ Parti'ye, ortak aday çıkartmak noktasında Gelecek Partisi ile, DEVA'yla, Cumhuriyet Halk Partisi ile, Türk bayrağını kaldıran Cumhuriyet Halk Partisi ile aynı masaya otursun. Sonra biz bu İYİ Parti'ye milliyetçi bir parti diyelim. Allah aşkına bunu kim inanır?
Evet.